Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, dün söylemiştim zaten. E, bu videodan sonra para kazandırma videosunu da çekeceğim söylemiştim. E, arkadaşlar bu sistem oldukça aktif ve oldukça hızlı bir şekilde ödemeleri yapan bir sistem. Öncelikle buraya kayıt ol butonuna basarak buradan kullanacağı e-posta adresi, e-posta tekrarı, şifre, şifre tekrarı, bunlardan bahsetmiştim zaten. Bunları biliyorsunuz. Göndere basıp kayıt olun. Tabii size ödeme kanıtlarını da göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi ödemeleri yapıyorlar. Yeni bir site olmasına rağmen direkt, direkt ödemeleri anlık yapıyorlar. Tabii arkadaşlar biz giriş yapalım. Biz zaten kayıtlıydık. Ee, arkadaşlar şimdi buradan nasıl para kazanılır? Tek hamlede göstereceğim. Öncelikle görevlere girerek buradaki görevlerden para kazanabilirsiniz. Tabii görevlerde verilen linklerde ise onlarda da kupon kodu var. Oradan da para kazanabilirsiniz. Yani her, her yerden kazanıyorsunuz. Ee, evet arkadaşlar, görevleri gösterdik. Ee, bir de V I P üyelik alırsanız daha fazla kazanırsınız. V I P üyelik daha fazla veriyor jeton sizlere. Tabii bunu da gösterdik. Ee, YouTube jeton kazan bölümü var. Buradan trafik değişimini başlatarak da para kazanabiliyorsunuz. Örnek diyeyim bakın. Reklam çıkıyor, video çıkıyor. Videoyu izliyorsunuz. Buradan para kazanıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi yüz kırk saniye yazıyor. Bu video bittikten sonra kazanıyorsunuz. Bu şekilde sizler de para kazanabilirsiniz. Kapatalım arkadaşlar. Sadece göstermelik olarak gösteriyorum. Sizler de e, hızlı bir şekilde buradan jeton kazanabilirsiniz. Bakın altmış saniye izle bölümü var. Tabi videolarda problem varsa report edin. Yöneticilere de biraz yardımcı olmuş olursunuz. Buradan yüz yirmi saniye bölümü var. Gördüğünüz gibi bir sürü bölüm var. YouTube video beğen bölümü var. Buraya nasıl yaparsınız onu da göstereyim size. Öncelikle kanalınızda mesela şu an çektiğimiz kanal bu arkadaşlar. Şuradan kullanıcı adını göndere basalım. Bakın gördüğünüz gibi giriş yaptık. Abone olmaya da aynı şekilde yapıyorsunuz. Yorum yapa da aynı şekilde. Bakın gene şuradaki bakın tireden sonra, tireden sonraki linki yapıştırıyorsunuz, göndere basıyorsunuz. Bu şekilde yorum da yapabiliyorsunuz. Buradan abone de olabiliyorsunuz. Her türlü şeyi yapabiliyorsunuz. Bu kadar basit yani, zor bir şey değil. Buradan abone oluyorsunuz. Mesela bakın. Gelelim şu arkadaşımıza abone olalım. Açılsın. kırk yedi abonesi var. Abone ola basıyorum. Abonelik eklendi. iki üç saniye bekliyorum. Sonra kapatıyorum. Ve jetonumuzu aldık. Gördüğünüz gibi. Mesela şu arkadaşımıza da abone olalım aynı şekilde. Bakın yüz kırk sekiz abonesi var. Abone ola basıyorum. Tabii bende eklenti var. Eklenti geldi. Kapata basıyorum. Görmeyebilir. Çünkü eklenti geldi üstüne. Bu şekilde sizler de kasabilirsiniz. Tabii eklenti olmasın sizde. Yoksa eklenti öne geçer. Saymayabilir. Bir K üstüyse zaten burada diyor ki bakın bir K aboneleri gizleyin. Öyle ekleyin. Eğer üstüyse report edin. İçerikler kaldırılacaktır.
Report edin, içerikleri kaldırırlar zaten anında. Tabi buraya buradan jeton kazandınız diyelim. Benim şu an sıfır jetonum var, sadece gösterme amaçlı yapıyorum. Şuradan jetonu bakiyeye dönüştür bölümü var. dört bin beş yüz jeton bir lira olarak ayarlanmış bu sistemde. Örnek diyeyim, dört bin beş yüz jeton yazıyorsunuz. Göndere basıyorsunuz. Ne kadar jetonunuz varsa arkadaşlar bakın. Ne kadar jetonunuz varsa ona göre yazın. Fazlasını yazarsanız çeviremezsiniz. Tabii jeton çevirdiniz. Dediniz ki arkadaşım ben bakiyeyi çekeceğim. Ödeme talebine geliyorsunuz. Buradan ne kadar para kasmışsanız. Tabii burada bakın benim sıfır nokta otuz üç var. Diğer videodan kalma. Buradan örnek burada ne yazıyorsa onu yazın. Tabii minimum beş lira yazmanız gerekir. beş lira üstü tutarlarda çekebilirsiniz. Buraya mesela altı, altı lira yazıyorsunuz. Burada ne kadar varsa. Papara numaranızı giriyorsunuz. Göndere basıyorsunuz. Zaten gün içinde ödemeleri yapıyorlar. Tabii kupon kodlarını nasıl kullanırsınız? Kupon, daha fazladan kupon koduna basarsınız. Buradan kupon kodunu girersiniz. Göndere basarsınız. Kupon kodu erişime gelir. Mesela önceden ben V P N'lik kodu kullanmıştım. O şekilde V P olmuştum. Başka bir şey yok arkadaşlar. Sistem net. Örnek diyeyim size. Buradan e, kendiniz erişim satın almak istiyorsanız buradan erişim paketlerini de satın alabilirsiniz. Yani jeton alabilirsiniz. Kendi sayfanızı şuradan eklersiniz. Örnek diyeyim, ben kendi kanalımı mı ekle-, eklemek istiyorum. Buradan YouTube organik abone seçip buradan kullanıcı adı az önceki gibi buradan tıklama başına jeton seçip örnek diyeyim kaç jeton istiyorsamsa daha fazla koymanızı öneririm çünkü üste çıkmaz yoksa daha az etkileşim alırsınız. Ee, bu kadardı bunlar. Tabi dediniz arkadaşlar ben e, bir de önceki videoda göstermiştim zaten Instagram takipçisini. Dediniz ki ben para kastım arkadaşım, ben e, parayı çekmek istemiyorum, takipçi almak istiyorum kendime. Şuradan Türk, TikTok gerçek takipçi, Instagram bot takipçi, TikTok beğeni, TikTok global video izlenme, Instagram takipçi, Instagram gerçek takipçi, birden fazla hizmeti mevcut. Görüyorsunuz fiyatlar da gayet uygun. İsterseniz para vere, verip yükleyebilirsiniz şuradan bakiye yükleyerek. İsterseniz de kazandığınız paralarla istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Tabii bir sorun olduğunda şuradan desteğe de, desteğe de yazabilirsiniz. Destekleri de aktif bir şekilde çalışıyor, hızlı bir şekilde cevap veriyorlar. Bu şekilde sizler de para kazanabilirsiniz. Arkadaşlar video bu kadardı. Uzun tutmak istemiyorum. Uza-, uzatmak istersem on dakikaya kadar ulaştırırım bu videoyu da. Gerek yok. Sizler anlayın. Bir sorunuz olursa, e, bana yazın. Ben size daha fazla yardımcı olayım. İyi günler dilerim arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.